Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Bugünkü dersimiz kesir problemleri. TYT'ye devam ediyoruz. Sayı problemlerinde olduğu gibi burada da konuşma dilinden matematik diline çevirmek çok önemli. Bakalım bir sayının 1 bölü a'sı, bir sayı deyince aklımıza x gelsin arkadaşlar. X olarak düşünelim. Bir sayının 1 bölü a'sı yani x çarpı 1 bölü a gibi düşünüyoruz. Yine bir sayının 1 bölü a'sının b fazlası yani x çarpı 1 bölü a artı b, b fazlası. Bir sayının a bölü b'sinin c bölü d'si yani x çarpı a bölü b çarpı c bölü d. Bir sayı a bölü b'si kadar artırılırsa yani bir sayımız x a bölü b'si kadar artırırsa x çarpı a bölü b olur. Evet, ilk örneğimize bakalım. Belli sayıda şeker 4 çocuk arasında aşağıdaki şekilde paylaştırılıyor. Birinci çocuk toplam şeker sayısının 1 bölü 6'sı kadar şeker alıyor. 1 bölü 6'sı kadar. İkinci çocuk birinci çocuktan 10 tane fazla şeker alıyor. Üçüncü çocuk birinci çocuktan 2 tane fazla şeker alıyor. Dördüncü çocuk üçüncü çocuğun aldığı şeker sayısının 2 katı kadar şeker alıyor. Buna göre toplam şeker sayısı kaç olur? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar olabildiğince rasyonel ifadelerden kaçınmak gerekiyor. Şimdi şurada 1 bölü 6 vermiş. Birinci çocuk toplam şeker sayısının 1 bölü 6'sı diyor. O zaman diyoruz ki toplam şeker 6x olsun diyoruz. Kaç tane çocuk var? 4 tane çocuk var. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk ve dördüncü çocuk. Şu şekilde yazalım. Birinci çocuk toplam şeker sayısının 1 bölü 6'sı. 1 bölü 6'sı ne olacak arkadaşlar? X oldu değil mi? 6x'in 1 bölü 6'sı x. İkinci çocuk birinci çocuktan 10 tane fazla şeker almış. Şimdi ikinci çocuk birinci çocuktan 10 tane fazla alırsa ne olacak? X artı 10 olacak. Üçüncü çocuk birinci çocuktan 2 tane fazla şeker almış. Birinci çocuk x almıştı. Üçüncü çocuk 2 tane fazla alacağı için ne olacak arkadaşlar? X artı 2 oldu. Dördüncü çocuk üçüncü çocuğun aldığı şeker sayısının 2 katı kadar şeker almış. 2 katı kadar. Dördüncü çocuk üçüncü çocuğun 2 katı olacak. Üçüncü çocuğun 2 katı demek x ise 2x 2 ile çarptık 4 oldu. Buna göre toplam şeker sayısı. Şimdi arkadaşlar bunların toplam şeker sayısı ne demiştik? Toplam 6x demiştik değil mi? 6x. Bunların toplamı ne olacak? 6x olacak. Farklı bir kalem kullanayım. X, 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 2x toplarsak kaç olur? 5x oldu değil mi? 5x artı 10, 12, 4 daha 16 mı olur? 16 eşittir 6x. 5x'i buraya attık. X eşittir kaç oldu? 16 oldu. X'i 16 bulduk. Toplam şeker sayısını sormuş. Toplam şeker sayısı burası değil miydi arkadaşlar? Güzel. 6 çarpı 16 kaç yapar? 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 1 6. 3 elde var. 96 yapar.
Toplam şeker sayımız 96'ymış. Evet, diğer örneğe geçtik arkadaşlar. Bir bakalım. Can matematik sınavında her gün aynı sayıda soru çözerek belli bir sürede hazırlanıyor. Can'ın çözdüğü soru sayısı ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. İlk 6 günde çözdüğü soru sayısı toplamda çözdüğü soru sayısının 5'te 1'iymiş. Şu bizim için önemli arkadaşlar. 5'te 1'i. İlk 10 günde çözdüğü soru sayısı toplamda çözdüğü soru sayısının 1500 eksikmiş. Buna göre Can toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi ilk 6 günde çözdüğü soru sayısı toplamda çözdüğü soru sayısının 5'te 1'iymiş. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. İlk 6 günü de düşünerekten toplam soru sayısı diyorum ki 6 kere 5 30 olsun. 30x olsun. 30x soru sayısı. Tamam. Bunu dememizin sebebi ne? Rasyonel sayıyla uğraşmamak için yapıyoruz. İlk 6 günde çözdüğü soru sayısı toplamda çözdüğü soru sayısının 5'te 1'iymiş. Şöyle diyelim. Biraz şöyle yazayım. 1, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün. Şimdi toplam çözdüğü soru sayısının 5'te 1'i dedik ya. 30x çarpı 1 bölü 5 eşittir 6x olmaz mı arkadaşlar? Değil mi? O zaman x, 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 x. Her gün x kadar soru çözüyor. İlk 10 günde ne kadar soru çözecek arkadaşlar? İlk 10 gün. Şöyle ilk 10 gün diyelim şuraya. 10 gün. Buraya yazdım. İlk 10 gün 10x kadar soru çözecek. Çözdüğü soru sayısı toplamda çözdüğü soru sayısından 1500 eksik. Toplam soru sayısı 30x'ti. 30x eksi 1500'müş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bir daha alalım. İlk 10 günde çözdüğü soru sayısı toplamda çözdüğü soru sayısından 1500 eksik. Toplam soru sayısı 30x'ti. 1500 eksik olduğu için 30x eksi 1500 diyorum. Tamam, burada dursun. Peki normalde her gün ne kadar soru çözüyordu? X kadar çözüyor. Nereden biliyorum? Her gün aynı soru çözüyor, değil mi? Aynı oranda, aynı miktarda soru çözüyor. O zaman ilk 10 günde ne kadar çözer? 10x kadar çözer. Şöyle de yapalım. 10x'i bu tarafa alalım. 20x. 1500'ü buraya aldım. 1500. 1 0 1 0 sildim. Ne olur? 2x 150. X kaç olur? 75 oldu. X 75. Neyi sormuş? Can toplam kaç soru çözmüştür? Toplam soru sayımız kaçtı? 30x'ti değil mi arkadaşlar? O zaman diyorum ki 30 çarpı 75 kaç olur? 3 ile 25'i 75'i çarpsak 225. Bir tane de 0 var. 2250 mi olur? Evet, böyle olur. Başka bir örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Berra'nın parasının yarısı ile bir gömlek, kalan parasının yarısı ile bir tişört aldıktan sonra kalan parasının yarısı ile bir küpe alıyor. Şimdi yarısı, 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 bunlar dursun. Berra'nın harcadığı paranın iki katı kadar parası olan Şeyma bu para ile Berra'nın aldığı tişörtten kaç tane alır? Şimdi arkadaşlar 3 tane yarısı kelimesi geçtiği için diyorum ki Berra'nın parası Ne kadar olsun? 8x tane parası olsun. Şimdi 8x parası var. Toplam parası. Toplam para. Berra'nın parası. Berra parasının yarısı ile gömlek. Şimdi bunun yarısı ile gömlek alırsa 4x ne oldu? Gömlek oldu. Yarısıyla gömlek aldı değil mi? Kalan parası. Şimdi 4x'ti. Geriye ne kadar kaldı arkadaşlar? 4x kaldı. Yarısı ile de tişört alıyormuş. Yani 4x'in yarısı 2x tişört aldı. Yazdık. Hocam biraz daha güzel yazar mısınız? Tamam, güzel yazacağım arkadaşlar. Devam edelim. Bir tişört aldıktan sonra kalan parasının yarısı. Şimdi 2x tişört aldık. Kalan parası nedir? 2x. Yarısı nedir arkadaşlar? X oldu. Bir küpe alıyor. Bununla da küpe aldı. Küpe alıyor. Tamamdır. Berra'nın harcadığı para. Ne kadar harcamışlar arkadaşlar? 4, 2, 7x para harcadı. Tamam. 2 katı kadar parası olan Şeyma. Şimdi Şeyma'yı da şuraya yazalım. Kalemle rengini değiştireyim. Şimdi 2 katı kadarsa 7x'in 2 katı ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 7x eşittir 14x Şeyma'nın parası var değil mi? Berra'nın harcadığı paranın 2 katı kadar parası olan Şeyma. 14x parası var. Bu para ile Berra'nın aldığı tişörtten kaç tane alır? Tişört ne kadardı arkadaşlar? 2x'ti değil mi? O halde diyorum ki 14x'i ben 2x'e bölersem kaç olur? 7 tane tişört alır arkadaşlar. 7 tane tişört alır. Var mı böyle bir şey? Var. Evet. Evet, diğer bir örneğimize geçtik. Alp, Bora ve Cenk'in elinde toplam 45 adet badem vardır. Alp bademlerinin 1/3'ünü Bora'ya, kalan bademlerin yarısını Cenk'e, şimdi şunu yazalım, yarısı ve 1/3'ü, şu kelimeler, veriler dursun, Cenk'e veriyor. Cenk ise elindeki bademlerden 4 tanesini yiyor. Bu durumda Bora'nın badem sayısı Alp'inkinin 2 katı, Cenk'in sahip olduğu badem sayısı ise 20 oluyor. Buna göre başlangıçta Bora'daki badem sayısı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi şöyle diyelim. Alp yazdık. Bora ve Cenk. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Diyorum ki Alp'in bademlerin 3'te 1'i ve yarısı diyor ya. Rasyonel ifadelerle uğraşmamak için yarısı demek 1/2 demek. 1/3 demek. Bunları ne yapıyorum? Paydalarını çarparsam Alp'in parası 6A kadar olsun. Bora'nın parası ne olsun? B kadar olsun. Cenk'in parası da C olsun arkadaşlar. Bunların toplamı kaçmış? Şuraya yazayım. 45'miş değil mi? Alp, Bora ve Cenk'in elindeki toplam 45 adet badem varmış. Toplamları 45'miş. Dursun. Şimdi başlayalım. Alp bademlerinin 1/3'ünü. Şimdi bunun 1/3'ü ne kadardır arkadaşlar? 2A değil mi? 2A kadar eksilecek. Bora'ya verecek. Bora 2A kadar artacak. Kalan bademlerin yarısını. Şimdi ne kadar bademi kaldı? 4A kadar kaldı. Bunun yarısını da arkadaşlar, yarısı 2A demek. Cenk'e veriyor. Artı 2A Cenk oldu. Peki geriye burada ne kadar kaldı?
Alp'in 2A kadar bademi kaldı. Peki Bora'nın ne kadar bademi oldu? 1 artı 2A. Cenk'in ne kadar bademi oldu? C artı 2A kadar oldu. Tamam. Cenk'e ver. Cenk ise elindeki bademlerden 4 tanesini yiyor. Cenk'in 4 tane bademi yiyor. Eksi 4 oldu. Bu durumda Bora'nın badem sayısı Alp'inkinin 2 katı. Şimdi şurası arkadaşlar şunun 2 katıymış. O zaman bunu ben 2 ile çarparsam şuna denk olacak değil mi arkadaşlar? Çünkü diyor ki Bora'nın son durumda Bora'nın badem sayısı Alp'inkinin 2 katı. O zaman diyorum ki 2A'yı bakın şuraya 2 ile çarpıyorum. Eşittir B artı 2A diyorum. Burası ne olur arkadaşlar? 4A eşittir B artı 2A. 2A'yı buraya alırsam 2A eşittir B olur. Bakın burada bir veri elde ettim. B eşittir 2A verisini elde ettim. Bu dursun burada. Şöyle yapalım. Bu durumda Bora'nın badem sayısı Alp'inkinin 2 katı dedik. Cenk'in sahip olduğu badem sayısı 20 oluyor. Şurası da 20'ymiş arkadaşlar. Bunu diğer tarafa atarsam C artı 2A eşittir kaç olacak? 24 olacak. Bir veri de burada elde ettim. Şimdi arkadaşlar en başta 3 tane denklemim var. Bakın şurada bir denklem var. Burada bir denklem, burada bir denklem var. Şunu kullanmak istiyorum. Şunu yazarsam bakın şurada ben B yerine 2A yazabilir miyim şurada? Ya da 6A yerine ne yazabilirim? 3B yazabilirim ama şunu düzenleyeyim. Şuraya aynısını yazacağım. 6A artı B artı C eşittir 45. Burada B yerine arkadaşlar ben ne yazayım? 2A yazayım. 6A artı nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. 2A artı C eşittir 45. 8A artı C eşittir 45. Tamam. Şimdi iki tane denklemim oldu. İki bilinmeyen iki denklem A ve C'ye bağlı. Buradan ben A'ları bulursam eğer Bora'nın badem sayısını soruyor ya. Bora eşittir 2A'ya eşitmiş. Buradan bu soruyu çözebilirim. Şöyle diyelim 8A artı C eşittir 45. Şurayı eksiyle çarpacağım. Eksi C eksi 2A eşittir eksi 24. Toplarsam şunlar şunlar gitti. 8A'dan 2A çıktı 6A. 45'ten 24 çıktı kaç olur arkadaşlar? 21 olur. Kaça bölelim? 3'e böldüm. 3'e bölersem 2A. 3'e böldüm 7 oldu değil mi arkadaşlar? 2A 7 eşit. Peki bize neyi soruyor? Bora'yı soruyor. Bora neydi? B'ydi değil mi? B neye eşitti? 2A'ya eşitti. Bu da aynı zamanda B demek değil midir arkadaşlar? Bakın dikkat edin. B eşittir 2A'ydı. B eşittir 7 olur. Demek ki Bora'nın badem sayısı kaç olacakmış? 7 olacakmış arkadaşlar. Başka bir soruya geçtik. Su dolu bir şişenin ağırlığı 960 gramdır. Suyun 1/3'ü içilip şişeye içilen suyun yarısı kadar soğuk su ekleniyor. Bu durumda şişenin ağırlığı 840 gram olduğuna göre şişenin boşken ağırlığı kaç gramdır demiş. Şimdi yine bu tarz sorularda arkadaşlar olabildiğince rasyo ifadelerden kaçınmak istiyorum. Şekil çizmek istiyorum. Şöyle şekil çizelim.
Şekil çizdim. Şimdi 1 bölü 3 var, dikkat edin, yarısı var. Yani 1 bölü 3 yarısı demek yine 1 bölü 2 demekti. Paydaları çarparsam ne olacak? 6 olacak. 6 parçaya böleceğim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 6 parça oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kap var. Bunlar içi suyla dolu. Su, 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 su. Tamam. Diyor 6 tane su. Dikkat edin, 6 tane su. Artı bir de kabın ağırlığı K dedim. Artı kap eşittir kaç grammış? 960 grammış. Yazdım. Güzel. Diyor ki suyun 3'te 1'i içilip. Arkadaşlar suyun 3'te 1'i bakın. 3'te 1'i şurası değil mi? Burayı içti. Yani 2S içti. Tamam. İçilen suyun yarısı. İçilen su nedir? 2S. Yarısı nedir? S. S kadar koydu. Yani şu gitti arkadaşlar. Bakın 2 birim içti. 1 birim koydu. Soğuk su sıcak su fark etmez. Yani bu biraz soruyu şekillendirmiş. Geriye ne kadar içinde su kalır? 5S kadar kalır değil mi? Bakın 5S artı kap yine aynı kap. Neymiş? Bu durumda şişenin ağırlığı 840 gram geliyormuş. Yazayım 840 gram. Şişenin boşken ağırlığı kaç gramdır? Yani kabı soruyor. K'yı soruyor bize. Şuradan çıkartırsam arkadaşlar bakın şunlar gitti. 6 tane S'den 5 tane S çıkarsa S eşittir. Burası kaç olur? 120 olur değil mi? 120 gram. Demek ki içindeki bir suyun gramı 120'ymiş arkadaşlar. 120 grammış miktarı. Şöyle düşünüyorum. Peki şuradan hareketle 6S artı kap eşittir 960 gramdı değil mi arkadaşlar? S'yi kaç buldum ben? 120 buldum. 6 çarpı 120 artı kap eşittir 960. Burası kaç olur? 6 kere 12 72 720 gram olur değil mi arkadaşlar? 700 artı kap eşittir 960. 720 diğer tarafa attım. Kap ne olur? Hadi yazayım. 960 eksi 720 kap eşittir. 0, 6'dan 2 çıktı 4, 9'dan 2 çıktı 240 gram olur arkadaşlar. Değil mi? Kabın ağırlığı 240 gram olur. Evet, başka bir soruya geçtik arkadaşlar. Meral'in her gün aldığı harçlık miktarı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Hafta içi her gün eşit miktarda harçlık alıyor. Hafta sonu her bir gün için hafta için aldığı toplam harçlığın onda biri kadar harçlık alıyor. Tamam dursun. Meral her gün aldığı harçlığın 1/4'ünü ayırarak hafta başından haftanın son gününe kadar bir haftada 45 TL biriktirdiğine göre hafta içi aldığı günlük harçlık ne kadardır? Şimdi arkadaşlar şöyle biraz detaylandırarak yazmak istiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, hafta sonu şuraya yazayım. Cumartesi ve pazar. Şimdi bunlar farklı olacak. Şunları yazdım. Şunları yazdım. Diyor ki hafta içi her gün eşit miktarda oluyor. Hafta sonu ise hafta içi aldığı toplam harçlığın onda biri. Şimdi hafta içi 5 gün ya arkadaşlar. Onda 1 olacak ya hafta sonu harçlığının bir günlüğü. Şunlara ben 2x diyeyim arkadaşlar. 2x, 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 2x. Toplam kaç x oldu? Bakın 2, 4, 6, 8, 10. 10x oldu değil mi? Hafta sonu her bir gün için onda biri kadar alıyormuş. Yani 10x'in onda biri ne olur arkadaşlar?
X kadar olur değil mi? X ve X alıyormuş hafta sonu da. Meral her gün aldığı harçlığın 1/4'ünü ayırarak hafta başından hafta sonunun son gününe kadar, yani bir haftada 45 lira alıyormuş. Şimdi bunların tamamı ne olur? Toplarsa 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12x'in 4'te 1'i arkadaşlar biriktirerek ne kadar oluyormuş? 45 TL oluyormuş. Tamam. Şunu da şunu sadeleştirdik. 3x eşittir 45 ise x kaç oldu? 15. Neyi soruyor bize? Hafta içi aldığı günlük harçlık kaç TL'dir? Arkadaşlar günlük ne kadardı? 2x değil miydi? O zaman diyorum ki 2x eşittir 2 çarpı 15'ten kaç olur? 30 TL günlük harçlık almış olur arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçtik arkadaşlar. 3 kardeş bir mağazada aynı tişörtü beğeniyor. En büyük kardeşin parası tişörtün fiyatının 3'te 1'i. Ortanca kardeşin parası 1 bölü 4'ü. En küçük kardeşin parası 1 bölü 6'sı kadar eksikmiş. Eksik olduğundan 3 kardeş de tişörtü alamıyor. Bir süre sonra tişörtün fiyatı 15 TL indirime giriyor ve 3 kardeş sahip oldukları bu paraları birleştirerek hiç para artmayacak şekilde kendilerine bu tişörtten birer tane alabiliyorlar. Buna göre tişörtün indirimden önceki fiyatı ne kadardır? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Küçük kardeş, ortanca kardeş, büyük kardeş ve tişörtün fiyatı diyelim. Şöyle yapalım. Şimdi en büyük kardeşin parası tişörtün fiyatından 3'te 1'i kadar eksikmiş. Şimdi 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 6 ya arkadaşlar. Bunların okekini alırsak tişörtün toplam fiyatına 12x diyelim. Büyük kardeş 1 bölü 3 oranında eksikmiş. Diyelim ki 12x çarpı 1 bölü 3 sadeleştirsem 4x eksikmiş. Yani 12x'ten 4x kadar eksikmiş büyük kardeşin parası. Ne olur o zaman? Bu 8x olur değil mi arkadaşlar? Ortanca kardeşin paralısı 1 bölü 4 oranında eksikmiş. O zaman diyorum ki 12x eksi 12x çarpı 1 bölü 4 sadeleştirirsem 3x. 12x'ten 3x eksik olursa ne olur arkadaşlar? 9x olur ortanca kardeşin parası. En küçük kardeşin parası 1 bölü 6 oranında eksikmiş. Yani 12x çarpı 1 bölü 6 sadeleştirirsem 2x. Ne olacak? 12x'ten 2x kadar eksik olursa ne olacak arkadaşlar? 10x olacak. Daha sonra diyor ki bir süre sonra tişörtün fiyatı 15 TL indirime giriyor. Yani tişörtün fiyatı 15 TL indirime giriyor. Tamam. Ve 3 kardeş sahip oldukları bu paraları birleştirerek hiç para artmayacak şekilde kendilerine bu tişörtten birer tane. Birer tane demek 3 tane alıyorlar demek ki. Şimdi birleştirirsek arkadaşlar burası kaç olur? 10, 19, 8 daha ne oldu? 27x oldu değil mi? İşte 3 tane olduğu için ne olacak? Bir tişörtün fiyatı 12x eksi 15 oldu. 3 tane alırsak ne olacak arkadaşlar? 3 çarpı 12x eksi 15 oldu.
Şununla şunu sadeleştirdik. 9. 9x eşittir 12x eksi 15. Bunu bu tarafa atayım, bunu bu tarafa atayım. 3x eşittir 15 oldu. X kaç olur arkadaşlar? 5 oldu. X'i 5 bulduk. Ne diyor? Tişörtün indirimden önceki fiyatını soruyor. İndirimden önceki fiyatı ne arkadaşlar? 12x değil mi? 12 çarpı 5 olacak. X'i 5 bulmuştuk. Kaç olur? 60 TL olur. İndirimden önceki fiyatı tişörtün 60 TL'ymiş arkadaşlar. Aşağıda bir otoyolun araç sınıflarına göre çıkış gişesindeki geçiş ücretleri tablosu verilmiştir. Bakalım araç sınıfı gişe çıkış ücretleri verilmiş. Bir günde bu gişede geçen 2, 3, 4, 5 sınıf araçların sayısı birbirine eşit ve toplamları 6. sınıf araçların sayısına eşittir. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. 2, 3, 4, 5. Bunların geçiş sayıları değil mi? Geçiş sayıları demiş. Şu x, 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 x ise 6'ya eşitmiş. Burası ne olacak? 4x olacak. 4 tane. Tamam. Bir günde birinci sınıf araç tipinin gişeye ödediği toplam ücret diğer araç sınıflarının ödediği toplam ücretin 4'te 3'ü kadarmış. Bunların 4'te 3'ü kadarmış. Buna göre bir günde gişeden geçen birinci sınıf araç sayısı 6. sınıf araç sayısının kaç katıdır demiş. Arkadaşlar şimdi bunların ödediği toplam ücretlere bakalım. Şimdi burası 3,5x değil mi? Çarpacağım sayıyla. 5x, 6,5x, 9x ve 8x olacak. Yazalım. 3,5x, şurası 5x, şurası 6,5x, şurası 9x ve burası ne olacak? 8x. Bunları toplarsam 3,5, 6,5 daha 10, 15, 15, 24, 30x olur değil mi arkadaşlar? 30x. Diyor ki toplam bunların ödediği para birinci ne diyor? Birinci sınıf araç tipinin kişiye ödediği toplam ücret diğer araç sınıfları ödediği toplam ücretin 4'te 3 kadarmış. O zaman diyorum ki bakın 32x çarpı 3 bölü 4. Şununla şunu sadeleştireceğiz. Burası 8 olur. Kaç olur? 24x olacak arkadaşlar. Demek ki bunun ödediği para 24x'miş. Peki ne kadar araç geçmiştir arkadaşlar? Ben 3'ü kaç x ile çarparsam 24x olur? 8x değil mi? 3 kere 8 24. Demek ki birinci sınıf araç 8x tane geçmiş. Peki soruda ne diyor? Bir günde gişeden geçen birinci sınıf araç sayısı kaç? 8x yazdım. 6. sınıf araç sayısının kaç katı? 6. sınıf araç sayısı kaç? 4x demiştik. 4x'e böldüm. Cevap kaç olur arkadaşlar? 2 olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.